Merhaba arkadaşlar. Dün EBA'ya bir sıvı atık şeması yüklemiştim. Bir hormon cihazına ait. Bu şemanın şimdi açıklamasını yapacağım. Lütfen dikkatlice dinleyin. Belki biraz karışık gelebilir ama kesinlikle gözünüzde büyütmeyin. Şimdi biraz sonra anlattığımda da öyle çok karmaşık olmadığını göreceksiniz. Şimdi bu sıvı şeması bu fotoğrafta görülen Centaur XP cihazına ait. Türkiye'de birçok hastanede kullanılan, birçok hastane laboratuvarında kullanılan ve çok hızlı sonuç üreten çok iyi bir hormon cihazı. Şimdi bu cihazın sıvı atık şeması biraz önce görmüş olduğunuz şekildeki gibidir. Hani neden sıvı atık şemasıyla başladık? Çünkü cihazlarda en çok arızalar sıvı atık sisteminden kaynaklanır. Yani en çok arızanın nedenleri genelde sıvı atık sisteminden oluşur. Çünkü atık sistemi olduğu için tübinglerde ya da valflerde tıkanmalar söz konusu oluyor. Sensörlerde problemler oluyor. Bunların hepsi de birer arıza nedeni olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bu sıvı atık sistemini eğer iyi bilirsek, şemayı okuyabilirsek, sıvı atık sistemi ile alakalı arızaları çok daha hızlı bir şekilde çözmemiz mümkün olabilir. Cihazın sol tarafında iki tane bidon var. Bu iki bidon bir tekerlekli rafa bağlı. İleri geri hareket ediyor. Yani bunu öne doğru da çekebiliyorsunuz bu rafı. Bu iki bidondan bir tanesi sağdaki distile suyun konulduğu bidon. Yani şu sağdaki bidonda distile su var. Soldaki bidonda sıvı atık bidonumuz. Yani şemadaki şu waste yazan büyük bidon. Bu bidon dolduğu vakit cihazı kullanan kullanıcı bidonu yerinden söküyor, tübinglerini çıkarıyor, götürüp işte sıvı atığın imha edildiği yere boşaltıyor. Şimdi şemaya tekrar dönecek olursak Burada birçok valfin olduğunu görüyorsunuz. Bakın valve 38, valve 39, valve 40, valve 41 gibi. Bu valve'ler elektronik musluk gibi düşünebilirsiniz. İşte 12 volt ya da 24 volt mikroişlemci tarafından bir gerilim gönderildiğinde içerisinden geçen tübingdeki sıvıyı ya kapatıyor ya da açıyor. Yani bir musluk gibi düşünün. Yani bu her bir valve üzerinden geçen sıvının akmasını ya da durmasını sağlıyor. Tabi bu valve'lerin hepsi aynı tip valve değil. Kullandıkları yerlere göre farklı özellikte, farklı yapıda olabiliyorlar. İşte gördüğünüz gibi birçok valve var. Tüm biyomedikal cihazlarda, laboratuvar cihazlarında sıvı sistemleri olduğu için bu valve'lerden çok sayıda kullanılır. Ve en çok arıza yapan ünitelerden, elemanlardan biri de valve'lerdir arkadaşlar. Yapıları oldukça basittir. İçinde bir solenoid vardır. Yani bir bobinli bir sistem vardır. Elektrik uygulandığında sıvıyı geçişini kapatır ya da açar. Ve bunlar arıza yapar çocuklar. Yani arızaların büyük bir kısmı bu valve'lerden kaynaklıdır. Bu şemayı iyi okuyabilirseniz nerede ki valve'in, hangi valve'in arızalı olduğunu hızlı bir şekilde bulmanız mümkündür. Şimdi bunun yanında valve'lerin dışında işte check valve dediğimiz, bakın burada check valve var, burada var. Check valve dediğimiz elektriğe bağlı olmayan valve'ler de vardır. Bunlar sıvının geriye kaçmasını engelleyerek tübinglerde hava kabarcığı oluşmasını engeller. Yani tek yönde sıvı geçişi sağlayan valve'lerdir. Tamamen mekanik yapıdan oluşurlar. Bunun yanında dikkat ederseniz bir tane pump var burada. Vacuum pump. İşte waste transfer pump var. Atık. Waste atık demekte. Atı rezervuardan waste atık rezervuarından atık bidonuna pompalayan bir pompadır. Yine bu da zamanla ayrılabiliyor. Water trap dediğimiz, trap tuzak demek çocuklar, su tuzağı. Sıvının işte pompaya kaçmasını engelleyen burada özel bir sistem var. İşte vakumun basıncını ölçen bir ölçüm aracı ve Problara ait yıkama kuyularını görüyorsunuz bakın. Bunların hepsi probların içerisine girip içini ve dışının yıkandığı kuyulardır. Bu cihazda 3 tane reaktif probu var. Bir tane yardımcı reaktif probu var. 4 tane aspirasyon probu var. Bunları biraz sonra göstereceğim. Bir tane de luminometredeki işte aspirasyon probu var. Bunun yanında drain dediğimiz giderler. Yani drain dediğimiz şeyler çocuklar, herhangi bir ünitedeki biriken sıvının dışarı atılmasını sağlayan, tahliye edilmesini sağlayan yerlerdir. Drainler olduğunu görüyorsunuz. Bunları şimdi fotoğraflarda izah etmeye çalışacağım. Evet. Aspirasyon probları bunlar çocuklar. İnkübasyon ringindeki küvetlerin içerisinde bulunan sıvıların işte çekilmesini ya da yıkanmasını sağlayan bu problar. 4 tane demiştik bu probdan. Bu probların işte yıkandıktan sonra sıvısının tahliye edildiği tübingler. Şemaya tekrar dönecek olursak, bakın şu tübingler çocuklar. Bu tübingler, yani yıkama, aspirasyon yıkamasında kullanılan bu tübingler nereden geçiyor? Valve 47 üzerinden geçip atığa gidiyor. Eğer cihaza baktığınızda cihazda bir arıza var diyelim ki şu kısımlarda bir işte sıvı birikiyorsa, dışarı sıvı taşıyorsa bu ne demektir? Şu hatta aspirasyon problarından çıkan bu hatta tübingde şu kısımda ya bir tıkanıklık vardır ya da Valve 47 bozulmuştur arkadaşlar. Yani %90 arızamız Valve 47'dir. Valve 47'yi bulup o valve'i değiştirip ya da tamir ederek arızayı giderebiliriz. Bunun yanında probların 3 tane prob var dedik. O probların yıkama kuyuları, onları da göstereyim bakın size. Evet. O probların yıkama kuyuları bunlar çocuklar. Reaktif probların yıkama kuyuları. Bakın şurada daha iyi gözüküyor. Reaktif problarımız bunlar. Bu problar her pipetlemeden sonra bu kuyuya gelir. Aşağı doğru inerek bu kuyucukların içerisinde yıkanır. Yıkanan o atık sıvıları da yine bakın bu da üçüncü prob. O atık sıvıları Yıkama kuyularından şu işte Valve 31, Valve 30, işte Valve 29, yardımcı probutta Valve 28 üzerinden doğrudan nereye gidiyor? Dikkat ederseniz atığa gidiyor. Eğer o yıkama kuyularında sıvı birikmesi ya da taşması oluyorsa hangi yıkama kuyusuna ait ise o valve'ı bulup muhtemelen o valve arızalıdır. Değiştirmek suretiyle arızayı giderebiliriz. Evet. Drainlardan çıkan tübingler de yine doğrudan nereye gidiyor? Valve 64 üzerinde atığa gidiyor. Yine bakın o drain hatlarından örnek vereceksin. Reaktif kalorifer burası. Bunun altından drain tübingleri var. Yani refrigeratör drain dediği işte reaktif ünitesinin gideri. İki tane gider tübingi varmış. İnkübasyon ringinde bakın 1, 2, 3, 4 tane var.